Arkadaşlar bugün benim doğum günüm ve çok mutluyum. Bugün Brookhaven oynuyoruz. İki tane pastam var. Müthiş müthiş. Doğum günüm için arkadaşlarımı çağırdım ama çok arkadaşım olmadığı için sadece Mehmet'i çağırabildim. O da karşımda. Şimdi doğum günüm başlamasına çok az kaldı. Hızlıca bir uyuyayım. Yatağıma çıkayım. Yatağım burada değil mi? Evet, yatağıma yatayım. Oh. Arkadaşlar şimdi bir gün geçti, uyudum, kalktım ve şimdi doğum günü vaktim, çok mutluyum.
Evet, ben de geliyorum.
Gel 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 hadi pastayı yiyelim gel. Ay kapı değilmiş.
İlk kutlamayacak mıyız?
İlk pastayı yiyeceğiz.
Oo, pastam da çok süslüymüş.
Nom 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 nom. Nom nom nom.
Ve ben nasıl yiyeceğim?
Nom nom nom.
Neyse. Benim cupcake getirmemiştin ama. Dur ya, bugün bir tane daha sürpriz getireyim.
Tadı çok güzel bunun.
Evini temizleyeceğim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Allah.
Ben bunu boyayacağım şimdi bak. Oh, müthiş boyuyorum.
Hadi hediyeni vereyim.
Bak müthiş boyuyorum. Bak müthiş müthiş.
Tamam ya, tamam. Hediyeni vereyim. Dur, hediye vereceğim.
Dur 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 dur. Tamam, hediye ver.
Hadi vereyim.
Ver ver.
Verdim. Allah.
Oo, içinde ne var? İçinde ne var? İçinde ne var? Ay. Aa, çok güzel. Çok sevdim ben bunu. Maymun.
Nasıl?
Maymun çok güzel. Oyuncak maymun.
Senin çok güzelmiş.
<laughs> Ne ya? Ben buzdolabının içine giriyorum.
Oo, bende de var. Ben kendime de aldım bak.
Şimdi hadi senin evine bakalım. Sonra gizli bir planım var. Onu yapalım.
Tamam tamam. Ne ki?
Önemli.
Dur ya.
Senin evin biraz minnakmış.
Üst katı da var.
He, ben diyorum bu kadar minnak ev mi olur? O dedim.
Dur ya.
Ama oyuncak çok güzel.
Abi yemek koyuyorum. Yemek koyacağım.
Oh, şimdi evi böyle bir güzel dolaştım. Evin güzelmiş be. Yatak odası. Yatak odası. Hep de yatak odası. Yatak odası.
Yatak odası. Her yerde yatak odası var.
Arkadaşlar evet, benim odamda hep yatak odası var. Ama yemek var. Yemek. Hatta benim patlamış mısırım da var, patlamış.
Nerede? Hadi yiyelim patlamış mısır.
Ama bu patlamış mısır bana özeldi.
Ha, hadi hadi. Hadi yiyelim yiyelim. Ben de istiyorum bana.
Tamam al.
Müthiş tadı, müthiş. Sadece biraz fazla düz. Dümdüz yapmışsın patlamış mısırı.
Ya baksana önünde de yemek var ya. Bak bu köpeği izleyeceğiz değiliz.
Hadi şimdi. <laughs> Kimi izleyeceğiz değil mi?
Şimdi oo baksana ev yanmış.
Ev yanmış.
Neyse ya kapatalım.
Ev yanmış.
Kapatalım.
Kapanmıyor. Hadi gel. Hadi gel şimdi gizli planımı yapalım.
Hadi.
Gel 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 şuraya otur. Şimdi gideceğiz ve bir banka soygunu yapacağız.
Tamam. Ben şimdi.
Gizli bir mekan açtım. Şimdi hadi oraya gidelim.
Tamam ben o zaman hırsız kıyafetlerimi giyiniyorum.
Tamam, ben de giyiniyorum o zaman. Sen giyiniyorsan ben boş kalmayayım.
Ama ben değişik bir tane hırsız kıyafeti giyiniyorum.
Ben
Hatta
havalı bir tane hırsız kıyafetini giyiyorum bak. Hadi hadi.
hadi hadi.
Gidelim.
Dur dur tamam.
Geldik. Hadi gel.
Burası mı? Tamam.
Evet evet burası.
Sonra da başka bir tane daha gizli yer varsa oraya gireriz.
Tamam hızlı şuradan gidiyoruz bak.
Nereden? Heh, burada mı?
Herhalde şuraydı. Dur.
Burada gizli yer mi var?
Gel gel.
Ah.
Bak. Bura benim oyun odam. Burada oyun oynuyorum. Bilgisayarlara ekliyorum.
Dur.
Burada bak kameram var.
Kimler var?
Kameram.
Hiç kimse yok mu? Tamam. Ben tüfek alıyorum.
Buradan tüfek falan alınabiliyor. Bomba alınıyor. Böyle şeyler var. Tüfek var filan.
Bomba aldım. Hadi gidelim.
Tamam hadi gel gidelim. Şimdi bankanın kasasını patlatacağız. Çıkalım. Kurtulalım şuradan. Nasıl? Heh, tamam buldum. Gel gel. Kapatalım gizli yeri. Şu gizli yerimizi kapatalım. Kapattık. Kapanmıyor. Kapanmıyor.
Neyse o kapanır ya.
Kapanmıyor.
Ya gelsene.
Neyse kapanmıyor. Kapanmasın o.
Hadi gidelim.
Aynen gizli yerim bura. Buradan giriyorsun. Gidiyoruz hadi.
Buraya mı gidiyoruz?
Evet oraya oraya. Yukarı.
Aha, kasayı patlatıyorum.
Hadi soygun tamam. Allah, ben de alacağım, ben de alacağım.
Aldım aldım.
Bana da ver.
Hadi hadi kaçalım ya.
Bana da para ver, bana da para ver.
Vaktimiz yok. Tam vereyim mi? Neredesin?
Buradayım, ver bana para.
Dur ya.
Ver para. Bana da para ver.
Bir dakika. Dur ya vereyim. Heh, verdim verdim.
Oh, aldım, hadi para. Paralarımız çok çok çok.
Kaç kaç.
Allah, kaçırma. Kaçtık kaçtık. Hadi kaçıyoruz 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 kaçıyoruz.
Allah.
Bu soygun planı çok iyi oldu. Şimdi paraları saklamak gerek. Şimdi polis arabasında gidelim ki tutuklanmayalım.
Allah.
Hadi git git, götür bizi.
Hemen uçak yerine gideyim.
Evet, uçağa binelim.
Uçak yeri burası olmalı. Yoksa burası... Ah! Buraya saklanabiliriz hadi.
Evet hadi buraya saklanalım.
Hadi.
Burası nasıl bir yer ya?
Ya gel gel.
Çok başımı karıştıran bir yermiş. Dur, ben burayı biraz keşfedeceğim.
Benim de...
Oo, cambazlık eğitimi. Hayır. Aa, düştüm düştüm düştüm. Çok canım yandı.
Tamam hadi hadi. Buraya saklanabiliriz.
Dur ya, ben burayı tam anlamadım. Şu ipten gideyim gideyim. En yükseğinde bence bir şey olmalı. Gidiyoruz.
Yok. Tam burası iyi.
Gel şu evin çatısında saklanabiliriz.
Bence. Aynen.
Hadi şuradan. Oo.
Oo, gizli yer.
Aynen. Bura nere böyle? Bura nere böyle?
Uf.
Perde. Yok artık.
Bu nasıl bir yer?
Gittik yukarıdan buraya girdik. Of, okul gibi bir yer bura, okul. Şimdi biz okulda hırsız hırsız dolaşırsak ne olur?
Allah hadi kaçalım kaçalım. Ben gidiyorum gidiyorum.
Ay. Biz neden buraya geldik? Hayır. Müdür bizi görürse bizi çocuk sanar. Sonra bize çok kızar. Eyvah. Kaç kaç kaç. Nerede?
Ben çatıya geri döndüm.
Nasıl döndüm, ben dönemiyorum. Hadi hadi dönelim. Dönelim dönelim. Hadi hadi hadi. Hızlıca gitmek gerek.
Allah!
Ay.
Parayı da unutmuşuz ya. Nerede? Heh, şurada.
Hı, aynen.
Hadi hadi hadi.
Zıpla zıpla.
Habire de oturaklarla oturduk.
Of koş koş. Of of, öldük öldük.
Biz var ya buradan kurtulsak ölürüz. Hadi hadi geri dönelim. Koş koş koş. Şimdi uçak yerine gitmek gerek.
Evet ya, uçakla kaçacaktık.
Uçağa gitmek gerek. Yoksa burada kalırsak tutuklanacağız.
Hadi ben hırsız kıyafetimi giyinmemeliyim.
Evet ya, havalı olmak. Ben polis kıyafeti giyineceğim. <laughs> Lan itfaiyeci olalım. Hadi bakalım. Dıt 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 dıt. Normal bir adam gibi. Şöyle kıyafet.
Hadi gel.
Bu asker kıyafeti. Dur ben normal adam kıyafetini giyeyim. Tamamdır. Tamamdır hadi. Kaç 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 kaç.
Nerede?
Aa. Şimdi airport'u bulalım hadi bakalım. Oh geldik airport'a.
Geldik. Geldik.
Hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Hemen uçakla gideceğiz, sonra paraşütle atlayacağız, tamam mı?
Hadi. Geçelim uçakla. Koş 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 koş. Of ben bayağı spor çalıştım. Bayağı hızlı koşmaya başlamışım.
Ya ne diyorsun ya? Orada hızlandırma var.
Oh rahat. Şimdi biz uçuyor muyuz gerçekten ya? Çok merak ettim.
Allah, ben atladım.
Bakalım ya. Ne? Cidden mi?
Sen de atla. Hadi hadi.
O zaman
Şunu tıkla.
Allah atlamam gerek. Midem bulandı. Allah. Atlıyorum. Uçun. Hayır. Ay. Ay.
Sen neredesin?
Öldüm galiba. Ben yere oldum. Oy oy. Öleceğim.
Ya gel sana bir su içerek.
Yok yok ben <laughs> uçtum.
<laughs>
Hayır. Hayır öldüm öldüm. Öldüm öldüm öldüm. O zaman belki dans edersem geçer. Bu mu dans ya? Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ölmüşüm ama hala dans ediyorum. Ne oldu? Ne oldu?
Gel ya, yeni jip araba aldım.
Nerede o yeni araba? Oh yeah.
Hem de polis.
Tamam bindim. Arabada bile dans ediyorum be.
Hadi ev nerede ya? Ev nerede?
Hadi hadi gidelim be. Öldüm öldüm ya, uçaktan atladık ya.
Ya ben paraşüt açtım, paraşüt.
Ya ben paraşüt açıldı, paraşüt yırtıldı. Öldüm öldüm.
Dur dur ya, şu arabayı park edelim.
Aha, aha. Hızlı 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 dans ede dans ede gidiyorum. Çünkü eve geldik, eve geldik. Oh yeah, oh yeah. Hadi hadi hadi, merdivenden çıkılmıyor hadi. Dans ederek merdiven çıkmak ne kadar zormuş. O zaman böyle dans ederim.
Ya zile basacağım ya.
O zaman böyle atalım. Arkadaşlar videomuz burada biter. Bye bye. Bye bye.